Merhaba arkadaşlar. Yine çok önemli bir ifadeyle birlikteyiz. İç içe köklü ifadeler. Şurada yazıyoruz değil mi? İşin formülize kısmını, yani bu şekilde yapılıyor diye, ama pek de bir şey anlaşıldığını zannetmiyorum. O yüzden hep sayısal örnek vermeye çalışıyorum. Mesela şöyle bir durum varsa diyor, şunun aynen sayısal bir şekilde örneğini vereceğim. 2 üzeri 3 çarpı işte içeride 5 olsun, bu da 4. dereceden bir kök olsun. Diyor ki sen bunu eğer tek bir kök içerisinde yazmak istiyorsan diyor. Yani şu 2 üzeri 3'ü de tekrar şuraya geri almak istiyorsan şunu yapman gerekiyor diyor. 4. kuvvet olduğu gibi dursun çünkü bunun dışında bir kök yok. 5 zaten içeride kalacak çünkü 4. kuvvet kökün içerisinde 5 var. 2 üzeri 3'ü alırken şöyle bir şey yapman gerekiyor diyor. Üstünü dereceyle çarparak içeri alacaksın. Yani 2 üzeri 12 olarak tekrar içeri alacaksın. Şöyle yapalım mesela 2 üzeri 2 kök 5 olsun yine, tamam mı? Ama karekök bu sefer bakın. 2 dışarıya çıkabilmiş. Demek ki içerideyken ne durumdaymış? Demek ki içerideyken 2'nin karesiymiş ki dışarıya 2 diye çıkabilmiş. Mantık sadece bu. Başka bir şey yok, tamam mı? Şimdi hemen şuraya gelelim bakın. Burada bakın ikisinin de kökü var ama ben bunu nasıl yazmak istiyorum? Tek kök altında yazmak istiyorum. O da şuranın açıklamasıdır. Şimdi arkadaşlar 3. dereceden kök, bu da 2. dereceden kök. Ben bunu tek bir kök açıp yazacaksam köklerin derecelerini çarpacağım. 3 kere 2 6. Şimdi en dipteki kökte kim var? 4. Ben ona dokunmuyorum, tamam mı? 2'ye dokunuyorum. Neden? Çünkü arada kaldı o. O da şöyle içeriye geçecek. Bak bu 3'ü bunun yanına çektim. 2 arada kaldı. 2'yi ben 4'ün yanına alırken şöyle diyeceğim. 3. dereceyi kendine kuvvet olarak alacak. Arada kalan içeriye girecek ve tekrar nasıl girecek? 2'nin 3. kuvveti olarak girecek. Neden? Çünkü dışarıya çıkmış. Demek ki 2'nin 3. kuvveti içeride varmış. Çok da uzatmayalım. Gelelim şuraya. Tek kök açacağım hocam. O zaman aralarda sayı da yok burada. Herhangi bir esprisi yok. 4 kere 3 12. 12 ile de 2'yi çarparsam 24. Demek ki benim yeni derecem 24. İçeride de 2 var. Şöyle olsaydı. 4. derece. Burada da bir 2. 3. derece. Burada da bir 2. Sonra tekrar 2. Hadi bakalım ne yapacaktım? Arkadaşım ne yapacaktım bak. 4 kere 3 12. 2 ile çarp 24. Şu 2 şurada kalacaktı bak, en içerideki 2 kalacaktı. Şu 2 şunun yanına geçerken bak ikinci derece olduğu için ikinci kuvveti alacaktı. Bu 2 önce bunun yanına girecekti. 2'nin üçüncü kuvveti olarak. Sonra bir de bunun yanına girecekti. Üçüncü kuvveti bir de 2 ile çarpacaktın. 2 üzeri 6 şeklinde yazacaktın.
Devam ediyoruz. Bu sorular arkadaşlar bazen gelir böyle karşınıza, görürsünüz. En içeriden başlarsınız burada. Çünkü arada çarpma işlemi yok. Burada toplama işlemi var. Bizim bu konuştuğumuz olaylar hep bakın çarpım halinde olan köklü ifadeler için. O zaman burada başka bir olay var. Kök 8. kuvvetten de olsa, yani kökün derecesi 8. De olsa içeride 1 varsa nasıl çıkar? Bu 1 diye çıkar hocam ya. 17'den de 1'i çıkarırsan ne olur? 16. Demek ki şurası 4. dereceden 16. Bunlar birbiriyle uyumlu ifadeler oldu. 16 neyin 4. kuvveti? 2'nin 4. kuvveti. Bu da dışarıya 2 diye çıkar. Ne oldu? 8 3. dereceden kök. Bu da dışarıya yine 2 olarak çıkacaktır. Çok güzel bir soru. Bakın bir çarpma işlemi var arkadaşım ve biz sizinle çarpma işlemini gördük. Dedik ki kök dereceleri aynı olmalı. İç içe köklü ifadeleri de az önce gördük. O zaman diyorum ki şöyle yapacağım. Önce şu kökü bir toparlayayım yahu kendi içinde. Bak şimdi bunun derecesi 2, bunun derecesi 3. Tek kök halinde yazacağım. 6. İçerideki şu x kalacak. Çarpı şu x de kendini kurtaracak. Nasıl olacak? İçeri girecek ama kimin derecesini alarak? İçeridekinin derecesini alarak çarpı. Yine 6. dereceden x burada duruyor. Şu içerideki, şu dışarıdaki de bunun yanına gelirken bunun ikinci kuvvetini alacak. 128. İkisi de 6. dereceden kök, görüyor musunuz? O zaman ben şöyle yapabilir miyim? Hop, 6. dereceden kökü açıp bu sayıların hepsini yan yana çarpacağım. Üzerleri 1. Peki biz bu çarpma işlemini yaparken tabanlar aynı, üstleri topluyoruz. 3, 1 daha 4, 5, 6, 7 eşittir 128. Bu aşamadan sonra ne yapacağım? Ah hocam ne yapacağız? Şimdi tekrar yazacağım. X üzeri 7 üzeri 6. Şunu da 2'nin 7. kuvveti, yani 6. kuvveti olarak yazamıyorum. 7. kuvveti olarak yazabiliyorum. 2'nin 7. kuvveti diye yazabiliriz. Arkadaşlar nasıl yapacağız bunu? Şöyle yapamaz mıyız? Mesela şu x üzeri 7 bölü 6 değil mi? Bakın adım adım yapacağım ki herkes anlasın diye. Şöyle yapamaz mıyım? X üzeri 1 bölü 6'nın 7. kuvveti ve 2'nin 7. kuvveti. Yani şöyle 1 bölü 6'yı içeriye aldım, 7'yi dışarıya aldım. Zaten çarptığım zaman yine 7 bölü 6, çarpma işleminde yer değiştirme gibi düşünelim. Anlaştık mı? O da şu demek o zaman, 7'ler aynı olduğu için birbirini götürecek. X'in 1 bölü 6. kuvveti 2'ye eşit diyebilirim. Doğru mu? O zaman her iki tarafın 6. kuvvetini alırsam x'i bulacağım ya. X üzeri 1 bölü 6. X kalabilmesi için burada 6'lar birbirini götürecek. O zaman x dediğim ifade 2'nin 6. kuvvetine eşit olacak arkadaşlar.
Yine iç içe köklü ifadelerde mükemmel bir soru. Hemen çözelim arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Ya bizim öyle kök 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 kökle işimiz yok. Ben bunu arkadaşım açacağım böyle tek kök halinde yazacağım. Bitti gitti. Şunun derecesi 2. 3 kere 2 6. 6 kere 3 18. Şimdi 8 duruyor burada, tamam mı? 3 bunun yanına gelecek. 3. kuvvet alarak gelecek. Çarpı. 2 önce buraya gelecek. 2'nin karesi olarak. Sonra bir de bir üçüncü kuvvet daha alarak içeriye gelecek. Yani 2 üzeri 6. Gerçekten böyle olacak. Sonra şurayı da yapalım. Bu ikinci dereceden bir kök, bu üçüncü dereceden bir kök. Ve benim bu çarpma işlemini yapabilmem için köklerin derecelerinin eşit olması lazım. Bakın karıştırmayın. Bu taraf iç içe köklü ifade, bu taraf köklü ifadelerde çarpma işlemi. Nasıl yapıyorduk? 2 ile 3'ü payda eşitler gibi eşitliyorduk. Yani 6'da eşitlerim. Diyorum ki bunu o zaman 3 ile çarparsam içeriye de bir 3 kondururum. Bunu 2 ile çarparsam içeriye de bir 2 kondururum kuvvet olarak. O zaman şöyle olacak. Karşı tarafta 6. dereceden 2'nin küpü çarpı x kare. Süper. Şu 8'i 2'nin 3. kuvveti olarak yazsam şöyle kimsenin de kafası karışmasa. Şöyle tabanlar aynı iken üstleri toplasam, tamam mı? 2 üzeri 9 çarpı 3 üzeri 3. Şimdi arkadaşlar şunu da yapmak istiyorum. Burası kök 18, burası kök 6. Eşitleyebilmek için diyeceğim ki kökün derecelerini de eşitleyelim ki içleri de birbirine eşittir diye konuşalım. O zaman şurayı da 18 yapabilmem için bunu 3 ile çarparsam her iki ifadenin de üstünü 3 olarak genişletirim değil mi? 3 ile çarparak. O zaman 18. derece olur. 2 üzeri 3'tü 2 üzeri 6 oldu. Pardon 9 oldu değil mi? 3 ile genişlettik. 9 oldu. Çarpı x üzeri 6 oldu. Şimdi köklerin dereceleri aynı. O zaman içleri de ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. 2 üzeri 9 çarpı 3'ün küpü çarpı 2 eşittir. 2 üzeri 9 çarpı x üzeri 6. 2 üzeri 9'lar aynı. O zaman 3'ün küpü eşittir x üzeri 6. X'in karesini soruyor sana. Nasıl alacaksın x'in karesini? Buradan arkadaşlar şöyle küp kök yaparsam şunları bakın. 6 bölü 3 2 yapar değil mi? O zaman x'in karesi küp kökü götürecek 3'e eşit olmuş olacak. Arkadaşlar köklü sayılardan böyle şekilli şüküllü sorular yine dikkatimizi çekiyor, geliyor. Artık bu tarz sorular geliyor. Biraz da bu tarz sorulara bakalım. Hatta bu videoda bunu çözelim. Sonraki videomuz full o şekildeki sorularımız Olsun. Şimdi x ve y pozitif tam sayı ve x büyük eşit 2'den, yani kök dereceleri 2'den büyüktür. Bunu biliyorsunuz zaten. Diyor ki yuvarlak veriyorum. Eğer yuvarlağı, daireyi ortadan bölersem, bir sayıyı yukarıya bir sayıyı aşağıya yazarsam kökün derecesi yukarıdaki sayı olsun ve iki sayıyı çarp, bu şekilde hallet. Eğer ben daireyi dikeylemesine şöyle çizersem sağ ve soldaki sayıları topla ve soldaki sayı da senin kökünün derecesi olsun diyor. Şimdi de buyurun sayısal olarak değer veriyorum. Sana ne anlattıysam yap diyor. Arkadaşlar burada ne yapmış? Şu şekilde daireyi ortadan ikiye bölmüş. O zaman ne yapmam gerekiyordu benim? Kökün içerisinde iki sayıyı çarpmam gerekiyor. 8 kere 3 24. Peki kökün derecesi kim olacak? Yukarıdaki sayı olacak. Yani 3 olacak. Artı şu şekilde gösterdiğinde ne yap diyor? İkisini topla kökün içinde. Kökün derecesi kim olsun diyor? Bu taraftaki olsun diyor. Çok güzel. Peki arkadaşlar şu toplama işlemini yapabilmem için neye ihtiyacım var? En azından köklerin derecelerini eşitlemeye bir ihtiyacım var. Belki hani bir şeyleri yoluna koyabilirim bunu yaparsam diyorum. Şurayı 2 ile çarpıp buranın da karesini alsam 6. dereceden olsun. 24'ü de çarpanlarını ayırıp yazsak arkadaşlar. 24 nedir? 6 kere 4 desek, yani 2'nin karesi çarpı 6 diyebiliriz. Şöyle diyelim. Yo, 6 kere 4 değil. 8 kere 3 diyebiliriz değil mi? 2'nin küpü çarpı 3 diye yazabiliriz. Ben bunun da karesini alırsam 2'nin 6. kuvveti çarpı 3'ün karesi olacak. Bir daha karesini aldık ya 6. dereceden olması için. Artı şurayı da şöyle yazabilirim. 6. kök derecesinden 3'ün karesi. Şimdi burada dikkatimi çeken bir ifade var. Kökün derecesi 6, 2'nin de 6. kuvveti. O zaman 2 dışarıya serbest bir şekilde çıkabiliyor. Peki içeride kim kalıyor? Şu. Aa, bak şimdi aynı ifadeler olmadı mı arkadaşlar? Peki şu köklü derecelerin hem içi hem de derecesi birbirine eşitse biz ne yapıyorduk? Katsayıları topluyorduk. Bunun katsayısı 2, bunun katsayısı 1. O zaman 3 çarpı 6. dereceden kök içerisi 9. İşte senin cevabın bu olacak. İstersen ya da hani atıyorum şıklarda göremedin, biraz daha sadeleştirilmiş hali de olabilir. Mesela 3'ün karesi diye yazarsak 2 ile 6 sadeleşir. Kökün derecesi 3'e de düşebilir arkadaşlar. 3 küp kök 3 şeklinde de cevap şıklarda olabilir. Böyle de olabilir. Nasıl arzu ederseniz.